Herkese merhaba. Öncelikle hem davet için hem de sizlere katılımınız için teşekkür ederim. Başlamadan önce bir açıklama yapma gereği hissettim. Zaten kafamda da öyle bir plan vardı. Yani bu benim konuşmama kadar birçok şeyden bahsedileceğini biliyordum. Onun için biraz daha erişkinde ne gibi sorunlar var? Ee, çocukluktan gelen hangi şeyler daha iyiye ya da daha kötüye gidecek veya çocukta olmayan hangi sorunlarla karşılaşacağız? Bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Şimdi bu hanımefendi bin dokuz yüz otuz sekizde tanımlamış bu hastalığı ve ilk e, tespit ettiğinde pankreasta bir hastalık olduğunu düşünmüş. Çünkü ilk inceleme oradan yapılıyor. Ama daha sonrasında akciğeri, özellikle en fazla akciğeri ilgilendiren bir hastalık olduğunu saptıyoruz. bin dokuz yüz otuz sekizde, yani bu hastalık ilk aslında tanımlandığında beklenen yaşam süresi yaklaşık beş. Yani beş yaşına kadar yaşıyor insanlar. Ama sonrasında antibiyotikler ortaya çıkıyor. Hava yolu temizleme yöntemleri ortaya çıkıyor. Çıkıyor. Biraz önce hocamız da bahsetti. Beslenme düzel-, düzelmeye başlıyor. Pankreas enzimleri ortaya çıkıyor. Ve daha sonrasında aslında hastalarımız erişkin çağa geçmeye ve bizim de konumuz olmaya başlıyorlar. Nasılmış tablo? iki bin, iki bin üç verisi bu. Bakın şurada hastaların ortanca yaşı on beşmiş. Şuradan bölersek yaklaşık burası erişkinle çocuğu ayıran çizgi. Şu taraftaki kalabalığa bakarsanız gerçekten hastaların büyük bölümü çocuklardan oluşuyormuş. Bu çizgide tam ortayı gösteriyor. Yeşiller erişkinler, sarılar çocuklar olarak düşünün ve bu en sağdaki bütün Avrupa'daki verileri temsil ediyor. Artık yani bu iki bin yirmi iki verisi, artık bakın yeşiller sarıları geçmeye başlamış. İşte bu sebepten aslında erişkin göğüs hastalıkları veya erişkin hekimleri de bu işe dahil olmaya başlıyorlar. Peki erişkinde neler oluyor? Bir kere biz biliyoruz ki solunum fonksiyonunda tedrici bir kayıp var. Yani çocukluğundan bu yana her ne kadar iyi yönetilse bile solunum fonksiyonu test, solunum fonksiyonlarında bir kayıp var ve bu erişkin çağda da devam eden bir kayıp. Diyabet bir süre sonra ortaya çıkıyor. Kemik erimesi, normal insanlarda, sağlıklı insanlarda ortaya çıkan aslında diğer problemler erişkin çağa geçtikçe kistik fibrozis hastalarında birer problem olarak ortaya çıkıyor. Şimdi bu normal gidişatı, bakın altı ile on bir yaşında yüzde doksan yediymiş. F bir artık artık herkes biliyor herhalde. Solunum fonksiyonlarımızı temsil eden bir değer. Ve aslında yaşlar ilerledikçe aşağı doğru solunum fonksiyonları düşüyor. Aslında erişkin çağa geçtiğinde bu düşüş devam ediyor. Bir de insanların yaşamlarında bazı şeyler değiştiği için, mesela sadece evde ev, evden okula, okuldan eve giderken işin içine üniversite girdiği için, yaşam, e, çalışma şartları girdiği için bu solunum fonksiyon testleri kötüleşebiliyor.
Şu grafiğe özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi bu sağa doğru gittikçe fark ettiyseniz yaş artıyor ve solunum fonksiyonları iyi iken giderek düşmüş. Mavi olan iki bin on ikiyi, sarı olan iki bin on yediyi, pembe olan da iki bin yirmi ikiyi temsil ediyor. Her ne kadar bu düşüş devam etse bile bakın pembe iki bin yirmi ikide daha yukarıya gelmiş. Bunun sebebi modülatör ilaçların devreye girmesi. Aslında giderek yukarıya gidiyor. Bu ne demek? Sağlık bakımı kalitesi arttıkça, yeni ilaçlar çıktıkça bu kötüye gidişi biraz daha durdurabiliyoruz. Aslında durduramıyoruz belki ama yavaşlatabiliyoruz. Peki erişkin çağa geçtiğinde bir hasta neyle karşılaşacak? Aslında şöyle düşünün. İlk yeni doğduğunda bir insan tamamen sağlıklı bir akciğerle doğuyor ve daha sonrasında bu hastalığın etkileriyle bu kötüleşmeye başlıyor. Ama hasta erişkin çağa geçtiğinde aslında o zamana kadar etkilenmiş bir akciğerle yola başlamış gibi oluyor. Dolayısıyla buradaki temel hedef belki ilk doğduğu ana kadar akciğeri geri getirmek değil ama o zamana kadar olan kaybı yavaşlatmak ve belki de e, kaybı normal sağlıklı insan düzeyine getirmek. Bunun için neler yapmalı? Bir kere, çok özür dilerim, modülatör ilaçlar kullanılmalı. Şimdi pediatri hocalarımız da söylediler. Modülatör ilaçlar gerçekten biraz önce grafikte de gösterdim. Biraz çağı değiştirmiş oldu. Ben klinikte de bazı hastalarda görüyorum. Bu, bu ilaçlar maalesef geri ödemesi olmadığı için çok fazla mahkeme, S G K gibi işlerle uğraşmaları gerektiği için kullanmama tarafında olan hastalarımız var. Bizim bu solunum fonksiyon testlerini koruyabilmemiz için eğer mümkünse uyumlu mutasyon varsa bu ilaçları kesinlikle kullanmamız gerekiyor. Solunum fonksiyonlarını korumamız için bir başka yapmamız gereken şey de F bir kaybını engellemek. Nasıl engelleyeceğiz? Biz biliyoruz ki ne, bir insan ne kadar çok alevlenme yaşarsa, yani siz ne kadar çok hastaneye yatarsanız solunum fonksiyonunu o kadar kaybediyoruz. Demek ki biz bunları engellememiz lazım. Bunları engelleyebilmemiz için de etkin hava yolu temizliği ve fiziksel aktiviteye dikkat etmemiz gerekiyor. Hava yolu temizliği bireysel olmalı ve sürekli yapılmalı. Buraya dikkat çekmek istiyorum. Özellikle erişkin çağa geçtikten sonra insanların hayatı değiştiğinden, çalışma hayatı bu işin içine girdiğinden hava yolu temizliği e, egzersizlerini veya fiziksel aktiviteyi hastalarımız aksatmaya başlıyorlar. Bu aksatma bir süre sonra solunum fonksiyonlarının kaybı ile hastaya geri dönüyor. Özellikle buna çok dikkat etmek gerekiyor. Sigara ve diğer tütün ürünleri umarım hiçbir hastamız kullanmıyordur ama erişkin çağa geçtikten sonra bunlarla daha fazla temas edildiği için sigaraya veya diğer tütün ürünlerine başlama riskiyle karşı karşıya kalıyoruz. Bunlara da erişkin çağda dikkat edilmesi gerekecek. Bu mikroorganizmaların ben bazılarını yazdım. Ebru Hoca da bazılarından bahsetmişti.
Bunları belki çoğunuz biliyorsunuz isimlerini. Ama şurada dikkatinizi çekecek, sağa doğru gittikçe yine yaşın arttığına dikkat edin. Sorunlu olan, ben sadece iki tanesinden bahsetmek istedim. Birisi Pseudomonas. Bakın on sekiz yaş altında on hastadan birinde görülürken on sekiz yaş üstünde üç hastadan birinde görülüyor. Hatta yarı hastaların yarısından fazlasında görülen merkezlerde var. Bir başkası mantarların neden olduğu bir hastalık. Yine yaklaşık yüz hastanın bir buçuk ikisinde görülürken yüz hastanın beşinde görülmeye başlıyor. Yani aslında, aslında hasta büyüyor, bir yandan yaşlanıyor ama bir yandan da maruz kaldığı mikroorganizmalar, enfeksiyonların türü ve bunların direnç mekanizmaları da değişmeye başlıyor. Dolayısıyla bizim bu mikroorganizmalardan da biraz korunmamız lazım. Alevlenmeleri engellememiz lazım. Nasıl yapacağız? Belki <clears throat> burası hastanın sorumluluğu değil zaten. Bunu hekimler karar verecekler. Sürekli ya da aralıklı inhaler antibiyotik bazı hastalarımız kullanıyorlar. Oradan biliyorsunuzdur. Ve bir önceki slaytta solunum fonksiyonlarının korunması için gerekli demiştim. Alevlenmelerin engellenmesi için de düzenli, hiç boz, bozmadan hava yolu temizliğinin sağlanması ve bunun zaman akışına dahil edilmesi. Zaman akışından kastım gün içinde bir hasta neler yapıyorsa oraya bunun monte edilmesi gerekecek. Hijyen kurallarından da Ebru hocamız çok güzel bahsetmişti. Maalesef <clears throat> erişkin çağa geçtikçe, ve de ergenlikte başlıyor herhalde bu. Erişkin çağa geçtikçe kurallara uymama sorunu ortaya çıkmaya başlıyor. İşte o maskeyi takmak belki insan için o an zor gelebiliyor ama sonrasında tek yeni mikroorganizmalarla tanışma, tekrar enfekte olma, tekrar hastaneye yatma gibi risklerle karşılaşabiliyoruz. Çocukluk çağında da var ama ne kadar var şuradan göstereyim. on yaşın altında bakın belki yüz hastadan birinde ikisinde diyabet varmış. on yaşıyla birlikte şu mavi gördüğünüz şey ne hastaların yüzde kaçında? Şurası yüz, dikey bara bakarsanız. Sonrasında bir erişkin çağı çizdik. Sonrasında yeni bir artış oluyor. Ve erişkin çağa geçtiğinde neredeyse yarısına yakında diyabet ortaya çıkıyor. Aslında çocukluk çağının değil, erişkin çağının bir problemi. Bunun nedeni ne? Bir kere insanlar yaşlanıyorlar. Her insan, her sağlıklı insan da zaten yaşlandığında diyabet için risk faktörü var. Ama kistik fibrozis hastalarının başka bir sorunu var. Pankreasları zaten olması gerektiği gibi iyi çalışmıyor. Ve bir süre sonra bu diyabetin de ortaya çıkmasına neden oluyor. Yine kara, kistik fibroz ile ilişkili karaciğer hastalığı veyahut ailede şeker hastalığı öyküsü varsa hastalarda diyabet riski artıyor.
Peki ne yapılması lazım? Bir doktorların yapması gereken, kontrolde yapılması gerekenler var. Ee, bazı laboratuvar tetkikleriyle yıllık kontrolün yapılması lazım ama bir de hastanın bilmesi gerekenler veyahut hasta yakınlarının bilmesi gerekenler var. Acaba bende şeker hastalığı ortaya çıkıyor olabilir mi? Nasıl anlayacağız? Tamam, kilo kaybı bu hastalığın yapısında var ama anormal bir kilo kaybıyla karşılaştı veyahut gece sık idrara çıkmaya başladı, ağız kuruluğu olmaya başladı ve solunumda aslında başka nedenlerle açıklayamadığı kötüleşmeler olmaya başladıysa acaba bende böyle bir sorun olabilir mi diye biraz uyanık olması gerekecek. Yine erişkin çağın bir başka problemi kemik erimesi, osteoporoz diyoruz biz buna. Yine yaş çok önemli bir risk faktörü burada. Çocukluk çağında az görülüyor ama erişkinin bir problemi hastalarımız yetersiz beslenebildiği için, vitamin D emilim bozukluğu olduğu için, fiziksel aktivite azaldığı için ve biliyorsunuz kortizon birçok has-, birçok hastamız kullanmıştır. Kemik erimesi için ciddi bir risk faktörü. Bütün bunları bir araya getirdiğimizde kistik fibrozisle erişkinler kemik erimesi için artmış bir riskle karşı karşıyalar. Bunlar neye neden olacak? Kemik yoğunluğu azalacak. Bir süre sonra hastaların duruşu değişmeye başlayacak. Duruşu değiştikçe daha derin nefes alma kabiliyetleri azaltacak ve nefes almada güçlükle geri dönecek. Peki ne yapmak gerekecek? Biz zaten bunu yapıyoruz. Yıllık ölçümler yapılması gerekecek. Bazı vitamin ve mineral takviyeleri gerekecek. E, düzenli egzersiz gerekecek. Bir başka problem kronik rinosinüzit. Yine bir konuşmada bahsedildi. Yani işte sürekli bir öksürüğüm var, sürekli bir burnum tıkalı, burnumda et var gibi tarif ediyor hastalarımız. Ve biz biliyoruz ki bu da çocukluk çağında az olan ama erişkin çağa geçtiğinde biraz daha fazla gördüğümüz bir semptom. Hastalığın doğasında olan şikayetlerle de üst üste bindiği için gözden kaçabiliyor. Nedir onlar? Öksürük, tekrarlayan alevme, alevlenme, hayat kalitesinde azalma. Zaten kistik fibrozlu bireyin bu sürekli yaşadığı semptomlar. Ama eğer normalin dışına giden, geçen bir şey fark ettiyse, kısa süre içerisinde tekrar tekrar alevlenmeye başladıysa veyahut normal ilaçlarla kontrol altına alınama, alamadığı bir öksürük varsa bu da akılda bulundurulmalı. Serum fizyolojik ile sürekli temizleme veyahut başka ilaç, başka ilaçlarla kontrol altına alınabilir veyahut gerekirse cerrahi bu hastada seçenek olarak kullanılabilir ama önemli şeylerden biri tabii ki hekimler bunu sorgulamak zorunda, o onların sorumluluğu ama yetişkin hastanın da bunun kendisi için bir e, seçenek olduğunu, büyüdükçe bunun ortaya çıkabileceğini bilmesi gerekecek. Bunu bir önceki slaytta da belirtmiştim. Sigara Alevlenmeleri kesinlikle artırıyor. Biz bunu biliyoruz. Semptomları artırıyor, solunum fonksiyonlarını kötüleşiyor, kötüleştiriyor. Şöyle bir soru var. Bunu ben araştırırken de gördüm. Bir ara e-sigaralar acaba zararsız mı, hatta bu hastalar için faydalı olabilir mi diye bir tartışma da ortaya atılmış. Ama bu kesinlikle yanlış. Bizim e-sigaranın bir faydası olduğuna dair herhangi bir veri yok. Hatta yüksek ısıya ulaştığı için, yüksek nikotin düzeylerini hastaya verdiği için, yüksek bağımlılığa neden olduğundan ve kullanılan ağır metaller nedeniyle ciddi zararları var. Bir de zaten kanal fonksiyonu bozukken bu kanal fonksiyonunun daha fazla bozulmasına neden oluyor. Maalesef ülkemizin ve son zamanlarda Avrupa'nın da bir problemi olmaya başlamış bir şey var. Nargile. Çok fazla siz de karşılaşıyorsunuzdur. Buna çok fazla özeniyor hastalarımız. Herkes özeniyor aslında ama nargilenin ne kadar zararlı olduğunu, hiçbir şey olmasa bile bulaş riski açısından ne kadar zararlı olduğunu herhalde söylemeye gerek yok. Bir başka şey, çocukluk çağında çok ilgilendirmiyor belki ama infertilite. Biz biliyoruz ki erkeklerde yüzde doksan beşin üzerinde infertilite var. Yani bu insanların doğal yolla çocuğu olmayabilir. Buradaki problem ne? Aslında, çok özür dilerim, aslında sperm üretimi normal. Ama daha önceki sunumda da belirtilmişti, spermin iletiminde bir problem var. Yani kanallar tıkalı veyahut kanallar tam oluşmamış. Bu nedenle erkeklerde bir e, üreme problemi var. Ayrıca hipogonadizm dediğimiz bir tabloda, yani hormonal bozuklukla da oluşabilecek bir tablo var. Ama hastalardaki sperm üretimi normal olduğu için yardımcı üreme yöntemleriyle bu hastaların çocuk sahibi olabileceğini belirtmek lazım. Peki kadınlarda nasıl? Sağlıklı kadınlara göre biraz daha azalmış ama erkeklerdeki gibi yüzde doksan beşin üzerinde e, kısırlık var diyemeyiz. Neden bu problem kadınlarda ortaya çıkıyor? Bir, bir kere beslenme bozukluğumuz var. Yani hasta iyi beslense bile bundan yeterince faydalanamıyor. İkincisi, rahim ağzında serviksteki sıvı yoğunluğu aynı akciğerdeki sıvılar yoğunlaştığı gibi yoğunlaştığından spermin iletimi ile ilgili bir problem oluyor. Peki gebe kalabilir mi bu insanlar? Aslında şunu biliyoruz. Eğer solunum fonksiyonları korunmuş ise, çok kötü solunum fonksiyonları yok ise gebelik süreci genellikle normal geçiyor. Hasta sağlığına zarar vermiyor ama erken doğumla ilgili bir risk var. Dolayısıyla yakından takip edilmesi gerekecek. Bir başka şey de insanlar gebe kalmak istiyor, çocuk sahibi olmak istiyor olabilirler ama olmak istemiyor da olabilirler.
Kistik fibrozisli bireyin çocuğu olmaz düşüncesiyle korunmasız cinsel ilişki aslında planlanmayan gebeliklere neden oluyor. E, dolayısıyla kadınlarda azalmış, erkeklerde çok azalmış olduğunu biliyoruz. Ama korunmasız cinsel ilişkiyle planlanmayan çocuk olabilir. Onun için e, korunmanın e, normal sağlıklı insanlarda olduğu şekliyle sağlanması lazım. Peki normal korunma şekillerinde bir farklılık var mı? İşte bir sürü ilaç kullanılıyor. Oral kontraseptifler dediğimiz işte doğum kontrol ilaçları falan kullanılıyor. Bu ilaçların herhangi birinin, daha doğrusu korunma yöntemlerinin herhangi birinin kistik fibrozli hastalarda zararlı olduğuna veya yetersiz olduğuna dair bir veri yok. Aşı olmalı mı? Bu kistik fibroz erişkinleriyle ilgili biraz önce çocuklarda Sağlık Bakanlığı kuralları uygulanmalı demiştik. Aslında kistik fibroz için de böyle bir şey geçerli. Ama kistik fibrozlu erişkinlerde nasıl davranılacağına dair herhangi bir veri yok. Dolayısıyla akciğer hastalığı, başka bir akciğer hastalığı olan hastalarla benzer tutumu <clears throat> e, sergilememiz gerekiyor. Şimdi erişkinde bazı hastalarla ben tanıştım, bazılarıyla tanışamadım. Bazıları belki bir süre sonra bizim kliniğimize geçecekler. Erişkin <clears throat> merkezlerinde tüm dünyada çeşitli düzeylerde ve belki ülkemizde biraz daha fazla bazı problemler olduğunu biz farkındayız. Bir kere tüm işleri, işleri halleden bir ebeveyn yok. Biraz önce hocamız da bahsetti ergenlik sürecinde nasıl bir tutum izlemek lazım diye. Bizim hocalarımız, çocuk doktorları hepsi anne şefkati gösteriyor. Bütün zaten ebeveynler de kendi çocuklarının üstüne titriyorlar ve gözlemlediğimiz şeylerden birisi aslında erişkine geçene kadar bütün işlerinin başkasının hallettiği bir yapı oluyor. Ve sonrasında hastalarımız erişkine geçtiğinde bir bakıyor ki benim işlerimi halleden ebeveyn yok ve bütün işleri kendim yapmam lazım. Bu onda bir hayal kırıklığı ve hatta karşı tarafa bir güvensizlik de oluşturuyor. Ama iki üç senedir yaptığımız bu geçiş sürecinin ben şahsen en azından e, faydalı olduğunu, e, insanların artık nereye gittiklerini biraz daha bildiklerini görebiliyorum. Bazen farklı hastaneye gidiyorlar, bazen farklı bölüme, farklı doktorlarla karşılaşıyor hastalarımız. Daha önce yıllardır tanıdığı insanlardan başka kişilerle tanışmak onlar için zor oluyorlar. Zor oluyor. Farklı nedenlerle hastaneye geliş, gelmiş bir sürü insanın arasında kalıyorlar. <clears throat> Çocuk hastaları gibi değil. Akciğer kanseri olanlar var, K O A olanlar var, işte zatürre geçirenler var. Bir sürü insan kalabalığının içerisinden geçmek zorunda kalıyorlar. Bunlar onları, bu durumlar onları zorla, zorluyor. Bunun farkındayız. İşten, okuldan izin alamama gibi problemleri var. Gerçekten artık çalışma hayatına katılmışlar ve işveren diyor ki sürekli sürekli hastaneye gidemezsin. Böyle problemleri var.
<clears throat> Ve daha önce olmayan yine problemlerle karşılaşıyorlar. Biraz önce bahsettim. Hastanın diyabeti ortaya çıkabiliyor, kemik erimesi ortaya çıkabiliyor. Bir bu başka şeyden bahsettik. Ülkemizde maalesef hala çözülmemiş problemi geri ödemede olmadığı için Sosyal Güvenlik Kurumu'yla, mahkemeyle, avukatla, evrakla bir sürü şeylerle kendileri uğraşmak zorunda kalıyorlar. <clears throat> Yine de ben bir özetle takipte yapılacaklardan bahsetmek istiyorum. Çocukluk çağında yapılanlardan aslında çok farklı şeyler değil. Burada kemik yoğunluğu ölçümünün biraz daha ve kan şekeri ölçümünün biraz daha dikkatli yapılması gerektiğini, aslında diğer ölçümlerin periyodik olarak çocukluk çağında yapılandan çok farklı olmadığını söyleyebilirim. <clears throat> Maalesef kistik fibrozis temel olarak en fazla akciğerleri ilgilendirdiği için akciğer yapısal olarak ciddi bir zarar veriyor. Bunun farkındayız. Ama inanıyorum ki bütün dünyayla birlikte bu geçişi iyi sağlayabildiğimizde ve hastalar ve hekimlerle birlikte işbirliğiyle daha sağlıklı akciğerlere ulaşabileceğiz. Ben beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.